Özellikle ilk yarıda herhalde bir 5-6 tane direkten döndü. İkinci yarıda döndü. Toplam herhalde 10 tane falan dönmüştür bugün. Topumuz hep direkten döndü yani. Şanssızlık, ilk yarıda biraz tutuk başladık. Sonradan açılıyoruz. Genelde hani hep bizim takım ikinci yarı açılıyor. İlk yarıda bazen fark açıyoruz rakibe göre. Rakibin de ayağına sağlık. Bizim arkadaşların da ayağına sağlık. Özellikle iki kaleciye parantez açmak istiyorum. İkisi de çok iyiydi. Rakip kaleci uzaktan hiç yemedi. Bugün 10 taneden fazla gol yedi ama hepsini yakından yedi hani. Uzaktan hiç gol yemedi. Çok iyiydi. Bizim zaten Deniz bence buranın en iyi kalecisi şu anda yani. Ayağına çünkü çok hakim. En büyük artısı diğer kaleciden farkı ayağı çok iyi. Forvetimiz İzzet çok iyi. Beraber atmaya çalışıyoruz. Bazen bencillik yapıyor ama biz de o da atmaya çalışıyoruz yani.
Evet, çok iyi bir istatistik yakaladınız. Belki ligde son zamanlarda böyle bir gol kralında böyle bir fark oluşmamıştır uzun süre. Bunu siz başardınız. Bu konuda neler söylemek istersin? Ligde rakiplerinle arayıp farkı açıyorsun.
Sebep biz yıllardır top oynuyoruz İzzet'le. Ben Adana'ya geleli 1,5 yıl falan oldu da. Yani yıllardır her Adana'ya geldiğimizde mesela İzzet, ben, Ömer, Yusuf, Ali hep bildiğimiz takım yani. Yani sadece buraya katılmamıştık biz daha önce. Şimdi o fırsat oldu. Yani o yüzden birbirimizi tanıyoruz. Kim nereye kaçacak, araya kaçacak, kim nasıl şut atacak. Onu bildiğimiz için rahat atıyoruz yani. Rakipte biraz şey olursa farkı açıyoruz yani biraz zayıf olursa.
Peki. Tebrik ediyorum her iki takımı. FC Spurs için bir şey söylemedin. Onlar için neler söylemek istersin?
Valla rakibin ayağına sağlık. Rakip iyiydi. Biz biraz önde basınca yani bizim takım biraz artısı önde basıyoruz. Top oynatmamaya çalışıyoruz. Önde basınca defansta top yapamayınca maç tek kaleye dönüyor genelde.
Evet, tebrik ediyorum ben Denizli Gençliği ve FC Spurs takımını güzel mücadelesinden dolayı. Bundan sonraki maçlarda da her iki takıma başarılar diliyorum. Ayağınıza sağlık.